Yakmasını beklemeyeceğiz ifadesini kullandı. Bununla ilgili bir planlanan yani ne denir, tampon bölge tarzı bir harekat, bir eylem var mı? Şimdi bugün yine haberini verdik işte Stormich, yanlış söylemiyorsam ismini, İsrail'de bakan ilhak yılı olacak 2025 gibi inanılmaz şey bir ifadesi var yani. Tuhaf.
Yani şöyle, bu noktada Cumhurbaşkanı net bir tavrı söz konusu. 30 kilometre derinlikte bir terörden arındırılmış bölgenin olması gerekiyor ve bu terörden arındırılmış bölgenin içerisinde terör örgütlerinin yok edilmesi noktasında bir çaba söz konusu. Oradaki işte konut yapımlarıyla birlikte de Suriyelilerin geri dönüşüne de dikkat çekiyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bu noktada da aslında Kamışlı örneğini veriyor. Kamışlı bölgesini düşünün diyor. Niye biz Kamışlı güvenlik güçlerimizle gerekli adımları atıyoruz? Çünkü orada terör örgütünü kökünden yok edelim istiyoruz. Gerek istihbarat teşkilatımız gerek güvenlik güçlerimiz buralarda aldıkları neticeyle Türkiye'yi rahatlattılar diyor. Suriye'nin kuzeyinde tam bir istikrarsızlık hüküm sürüyor. Suriye'deki istikrarsızlığın, terör örgütlerinin orada tutunması bizim için güvenlik riskidir diyor. DAEŞ'la PKK'ya yönelik harekatlarımızın amacı kendi güvenliğimizi sağlamaktır. Bundan atacağımız adımlardan da bundan sonra atacağımız adımlar da bunun için olacak diyor. Sınırlarımızda teröristlerin tutunduğu alanlar bulunuyor ve bizim <clears throat> burası bizim güvenliğimiz için risk oluşturuyor şeklinde açıklaması var. Hatta şuna da ek olarak devamında konu bütünlüğü bozulmasın diye ekleyeyim. Esad'la görüşmesine, ya Esad'la aynı karede yer almasına ilişkin bir fotoğraf karesi de vardı hatırlarsın İslam İşbirliği zirvesinde. Onda da şöyle bir durum var. Diyor ki ben diyor Esad'ın konuşmasını dinleme imkanım olmadı. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman için görüşme için çıktım. Ben hala Esad'dan umutluyum diyor mesela.
Evet.
Bu cümle oldukça önemli. İnşallah diyor Türkiye-Suriye ilişkilerini diyor yoluna koyarız. Hala umudum var. Bizim Suriye-Türkiye arasındaki terör yapılanmalarını yok etmemiz lazım. Adil ve kalıcı barış için bu önemli. Biz Suriye tarafından normalleşme konusunda elimizi uzattık. Bu normalleşmenin Suriye topraklarında barışa ve huzura kapı aralayacağını düşünüyoruz. Suriye'nin toprak bütünlüğünü tehdit eden biz değiliz. Suriye'nin toprak bütünlüğünü terör örgütü PKK o başta olmak üzere teröristler tehdit ediyor. Bu noktada da Suriye'nin toprak bütünlüğünü çoğu ülkelere dağılmış Suriyeliler tehdit etmiyor şeklinde bir açıklaması var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın böyle bir tavrı, açıklaması var.
Yani Suriye ile normalleşme sürecinde son durum sorulduğunda hala evet.
Evet, ben hala Esad'lıyım, ben Esad'dan umutluyum diyor.